Peki size birkaç soru sorayım o zaman. Limon hangi renktir?
Sarı.
Peki çilek?
Kırmızı.
Portakal?
Pembe. Turuncu.
Evet, turuncu. Peki muz?
B. Sarı.
Evet. Elmalar hangi renk olur?
Kırmızı ve yeşil.
Evet, kırmızı olur, yeşil olur. Bazıları da sarı olur. Peki karpuz hangi renktir?
Yeşil.
Dışı yeşil. Peki içi?
Kırmızı.
Evet.
Çekirdekleri de siyah. Si çekirdek tek yap ya.
Evet. Aferin size.
Yağ anladım ben.
Hmm. Peki kavun hangi renk?
Ee,
İçi.
içi mi?
Hı hı.
Sarı. Sarı.
Aferin size. Peki burada sizi izleyen arkadaşlarınıza meyvelerle ilgili ne söylemek istersiniz?
Yay tatlı.
C vitamini. Mandalina'da C vitamini var. Onu mu söyleyecektin?
Evet. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bol bol sebze ve meyve yiyin.
Bol bol sebze me- meyve yiyin.
Bu sizi güçlü ve sağlıklı yapar.
Bu size güçlü ve saygı yapar.
Neden mandalina?